Emek azimle bir araya geldiğinde, başarın için bir ülke umutla dolduğunda, Türkiye senin için hazır. Sen Paris'e hazırsın. Sümeyye Boyacı, Mete Gazoz ve Merve Dinçer'in ana sponsoru Allianz, Paris 2024 Olimpik ve Paralimpik oyunlarında tüm sporcularımıza başarılar diler.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırın. Otel mi? Trivago.
Efsane mizah dergisi Gırgır sizlerden yoğun ilgi görüyor. Gülmeye doyamadığınız karikatür ve fıkralarla dop dolu Gırgır her pazar Sözcü'yle birlikte ücretsiz. Mutlaka alın.
Yeni Ford Kuga. Daha sıra dışı, daha Kuga.